Üzerinizde bir ağırlık hissederek uyanıyorsunuz. 1. Rahat yatağınız nerede? Ve 2. Kimsenin olmadığı bir yerde ıslak ve kirli zeminde ne işiniz var? Bir dakika. Etrafınızdaki şeyler de ne? Yoksa ormanda mısınız? Yakınlarda bir sırt çantası görüyorsunuz. İçinde su, kurabiye, enerji barları ve bir mont gibi temel ihtiyaçlar var. Sizin olduğuna eminsiniz. Peki ama burada ne işiniz var? Üstelik böylesine bir sıcakta montu ne yapacaksınız? Burası neresi? Dev yapraklı bitkiler, yoğun yağmur ormanı ağaçları. Burası Jura devrini andırıyor. Derken korkuyla yerinizden sıçrıyorsunuz ve kendinizi ilginç bitkilerden birinin altında buluyorsunuz. Saklambaç oyununda çok kötü olduğunuzu bir kez daha görüyorsunuz. O esnada çalıların arasında devasa ve ilginç görünümlü bir hayvan hareket ediyor. Korkudan titriyor ve dinozor diye bağırıp gözlerinizi kapatıyorsunuz. Güne böyle başlamayı beklemiyordunuz. Bir dakika, dinozorlar havlamaz ki. Gözünüzü açıyorsunuz. Bu şey size hücum etmişti fakat şimdi etrafta zıplayıp duruyor. Kuyruğunu sallıyor, havlıyor ve dili dışarıda dolaşıyor. Çok tanıdık değil mi? Bu bir köpek mi? Üzerinizden büyük bir yük kalkıyor. Bu ne tuhaf şey. Köpekozor mu? Başka ne olabilir ki? Büyük, gri ve tüylü. Üstelik T-Rex'e çok benziyor. Ön bacaklarının yerinde kısa kolları var ve kocaman çenesiyle keskin dişleri içinize korku salıyor. Köpekozor sizi dino salyasıyla ıslatırken çalıların arasından bir başka tüylü canlı çıkıyor. Bu seferki beyaz ve pofuduk, ön bacakları kısa, kuyruğuysa bir pomponu andırıyor. Kulakları ise kocaman. Bu bir tavşanozor. İki hayvan birbirini kovalayıp şaklabanlık yapıyor. Bu gerçek mi? Köpekozorun canı sıkılıyor ve koşarak size gelip başını kolunuza sürtüyor. Onu seviyorsunuz ama bir yandan da ne yapacağınızı düşünüyorsunuz. Bu şey sinirlenir ya da acıkırsa ne yapacaksınız? Ona Max adını vermeye karar veriyorsunuz. Bir tahta parçası alıp olabildiğince uzağa atıyorsunuz. En azından bu sorunu hallettiniz. Dino köpek gittikten sonra zihniniz sorularla dolup taşıyor. Bu şeyin ormanda ne işi var? Burada başka nasıl canlılar yaşıyor? Bunların hepsi arkadaş canlısı mı? Çok geçmeden tüyler ürpertici bir ses kulağınıza geliyor. Bu sefer yavaşça arkanıza dönüyorsunuz. Sadece birkaç metre ötenizde yeni ve kocaman bir canavar size bakıyor. Gözleri içinize korku salmaya yetiyor. Kocamanlar ve sonuna kadar açıklar. Olduğunuz yerde kalıp nefesinizi tutuyorsunuz. Her şey birkaç saniye içinde sona erebilir. Ancak birkaç saniye sonra rahatlıyor ve derin bir nefes veriyorsunuz. Bu sadece bir zebra. Daha doğrusu bir zebrazor. Kocaman vücudu siyah ve beyaz çizgilerle dolu. Üstelik kocaman bir başı var. Kuyruğu çok güçlü gibi görünüyor. Sırtında ise bir dizi kemik katmanı var. Zebrazor bir adım öne geliyor.
Umarım o da dünyamızdaki akrabaları gibi sadece otla besleniyordur. Yine de 3 seçeneğiniz var. Kaçmak, ölü taklidi yapmak veya zebrazoru sevmek. O da ne? Çalılardan dışarıya birkaç tüylü yaratık daha çıkageliyor. Duyduğunuz şey bir kıkırtı mıydı? Bir kahkaha. Bir dakika. Bunlar sırtlanazor. Sırtlanlar dünyadaki en güçlü çenelerden birine sahiptir. Şimdi buna bir de dinozor olmaları eklendi. İşler ciddiye biniyor. İlk seçeneğiniz olarak kaçmayı seçiyorsunuz. Zebra da arkanızdan geliyor. Koştukça devasa yapraklı bitkileri ve kocaman ağaç köklerini geride bırakıyorsunuz. Zıplıyor, eğiliyor ve engellerden kurtuluyorsunuz. Nihayet ormandan kurtulup kendinizi kumsala atabildiniz. Az önce gördüklerinizi düşünmeye başlıyorsunuz. Peki şimdi planınız ne? Karşınızda okyanus, palmiyeler, güneş ve okyanus havası var. Derin bir nefes alıp gözlerinizi kapıyorsunuz. Tam kendinizi hafiflemiş hissederken devasa bir pati zarifçe çimlerin üzerine basıyor. Kıvrak kuyruk hareketleriyle dengesini sağlayan canlı, kocaman gri ve çok güçlüye benziyor. Kocaman patilerinin içinde uzun ve keskin tırnakları var. Kafası ise çok tuhaf. Bir daha bakıyorsunuz ama pek bir şeye benzetemiyorsunuz. Kocaman kafası, keskin dişleri ve sarı gözleri olan bu hayvan sizinle hiç ilgilenmiyor. Sonra eğiliyor ve zıplamaya hazır bekliyor. Derken kedi zor yavaşça kürkünü yalamaya başlıyor. En azından sizi bir fareye, çubuğa, topa ya da kolyeye benzetmedi. Kediler gerçekten de tuhaf canlılar ama süreniz doldu. Kumsal bir anda devasa yengeçlerle kaplandı. Yüzlercesi burada uzanmış ve kocaman kıskaçlarını dinlendirmekte. Peki yengeçlerin ne zamandan beri 10 gözü ve 4 dev kıskacı var? Onların olmasa bile yengeçe zorların var. Ağzınızı kapatsanız bile çığlığınız duyuluyor. Ormana geldiğiniz gibi geri dönüyorsunuz. Pek mantıklı değil ama ne yapalım? Bu kez ardınıza bakmadan koşuyorsunuz. Aklınızdaki tek hedef yengeçozorların kıskaç seslerinden olabildiğince uzaklaşmak. Bir şeyler tuhaf görünüyor. Orman değişmiş. Burası farklılaşıyor. Artık sarmaşıklar yok ve yapraklar küçülüyor. Hava soğumaya, yollar genişlemeye başlıyor. Sanırım artık normal bir ormandasınız. Derken ortasında kocaman bir gölün bulunduğu geniş bir açık alana denk geliyorsunuz. Tam selfie çekmelik bir yer. Tabii dinozorları ve şekil değiştirebilen ağaçları saymazsak. Korkunç bir çığlık göldeki sessizliği bir bıçak gibi kesiyor. Renkleri biraz garip olsa da bu zarif hayvanı hemen tanıyorsunuz. Bu bir mor kuğudaktil. S şeklindeki boynu atalarınınkiyle aynı olsa da bu kuğu bazı güncellemelere sahip. Keskin bir gagası, büyük ve güçlü pençeleri var. Gözleri ise leziz bir avı kilometrelerce öteden fark edebilecek keskinlikte. Bir balık olmadığınıza göre sanırım endişelenecek bir şeyiniz yok. Bunların haricinde göl muhteşem ve her yerde masa büyüklüğünde nilüferler var.
Kocaman nilüferler varsa bırak bırak, kurbağa zor da çok uzakta değildir. İçlerinden biri ninja gibi nilüferlerden birinin üzerine çıkıyor. Gri ve yumrulu bir deriye sahip büyük bir kaya parçasına benziyor. Altında yakışıklı bir prens sakladığını hiç sanmıyorsunuz. Yavaşça büyük çalıların arkasına kaçıyorsunuz. Kurbağanın ne kadar büyük bir dili var öyle. Ancak arkasında ortaya çıkan şeyden onun sahip olduğu kocaman bir dil bile kurtaramaz. Bu bir timsahazor. Günümüzdeki timsahlara çok benziyor. Tek farkı ise devasa boyutlarda olması. Daha korkunç olmak için herhangi bir şeye ihtiyacı yok. Kurbağazor yeniden suya atlıyor ve büyük bacaklarıyla oradan yüzerek uzaklaşıyor. Kovalamaca başlasa da çok geçmeden ikisi de gözden kayboluyor. Umarım kurbağazor kurtulmuştur. Gerçi şu an düşünmeniz gereken daha önemli şeyler var. Zemin titremeye başlıyor. Bu hiçbir zaman iyiye işaret değildir. Çevrenizdeki birkaç ağaç yerle bir oluyor. Bu şey alabora olmuş bir tekneye benziyor. Acaba ne? Aa, bu bir kaplumbağa zor. Bir şato büyüklüğündeki kabuğuyla oldukça iri görünüyor. He? Bu vızıltı da nereden çıktı? Üstelik giderek şiddetleniyor. Bu ses bir arınınkine benziyor. Umalım da boyutları küçük olsun. İnsan boyutlarında bir arı rex dev kaplumbağanın kabuğuna konuyor. Bacakları bir sporcunun kolları gibi. Antenleri ise çok keskin görünüyor. Eğer bu arı yalnızsa kurtulma şansınız var. O esnada korkunç bir çığlık sesi duyuyorsunuz. Tüyler ürpertici bir ses. Devasa gölge zemini kapladığı sırada bakışlarınızı yukarı çeviriyorsunuz. Bu kuş benzeri bir dinozor. Bu şeylerin resmi bir adı olsa da ne olduğu hakkında hiçbir fikriniz yok. Kızıl mavi tüylerini, keskin dişlerle kaplı gagasını ve kanatlarının arasındaki ilginç çizgileri görüyorsunuz. Kuş, Arı Rex'i görüyor ve onu avlamak için dalışa geçiyor. Ancak Arı Rex kaplumbağanın kabuğunun altına saklanıyor. Zekice bir hamle. İçinizden bir ses bu şey sizin başınıza gelseydi hızlı ya da mantıklı olamayacağınızı söylüyor ve korktuğunuz başınıza geliyor. Kuşun koyu ve ürkütücü gözleri uzak mesafeden sizi belirliyor. Usulca geri geri gitmeye başlıyorsunuz. Hiçbir hayvan henüz sizi fark etmedi. Çıt! Ayağınızla bir dal parçasını kırıyorsunuz ve onlarca gözü üzerinizde topluyorsunuz. Meraklı, öfkeli ve aç gözler size bakıyor. Böylece birinci seçeneğinize dönüyor ve olabildiğince hızlı şekilde kaçmaya başlıyorsunuz. Önünüze dibinde bir nehir bulunan yüksek bir uçurum çıkıyor. Gözlerinizi kapatıp atlıyorsunuz. Bum! Tüm bedeniniz irkiliyor. Gözlerinizi açıyorsunuz. O da ne? Her şey sadece bir rüyadan ibaretmiş, değil mi?